Şu son günlerde akran zorbalığı çok fazla olmaya başladı. Akran zorbalığı yapan çocuğa, yani ergene veyahut da e, zorbalığa uğrayan e, ergene neler yapabiliriz?
Şimdi zorbalık, zorbalık, zaten bunu işlemiştik. Zorbalık kendisi bir sorun zaten, tamam mı? Ve genelde de yine zorbalığı güvenli bağlanmaya sahip olmayan çocuklar yapar. Güç elde etmek için yapar. Ergenlikte bu biraz daha artar. Neden artıyor biliyor musunuz? Ergenlikte biraz önce ne dedik? Hiyerarşi olan toplumlarda ergenlik daha uzun. Çünkü insan insanda e, hiyerarşik bir yapı vardır. Doğru mu? Ki bizim gibi toplumlarda, kolektivist toplumlarda hiyerarşi daha da güçlüdür. Neden güçlüdür? Ee, mesela biz hemen sorarız ya, ne iş yapıyor? Nerelisin? Değil mi? Bunları sorarız çünkü insanların statüsünü anlamaya çalışırız. Statüye göre saygı duyarız. Tamam mı? Lisede de bu statü algıları açılır. Mesela yedi yaşındaki çocuk, ya o başbakanın oğlu ben onunla oynayamam demez. dört yaşında, beş yaşında hiç demez. yedide belki biraz öğrenir de. Ya da bu yedi yaşındaki şey, ay bu işte babası bunun fakir ben bununla oynamayayım demez. Tamam mı? Hiyerarşik yapıyı büyüdükçe öğrenmeye başlar ve bu on ikiden sonra daha da belirginleşir. O zaman statü kazanmanın yolu olarak da zorbalığı kullanır. Güç kullanır. Aslında bazı çocuklar da şunu kullanır. Okulun en iyi öğrencisi olmak, sporcu olmak, tiyatrocu olmak gibi gibi şeyleri kullanır. Ama benim burada önerim şudur. Özellikle on iki yaşından sonra çocuklar istesek de istemesek de insanlar hiyerarşik ve statüye karşı algıları açıktır. Bütün toplumlarda açıktır. Kolektivist toplumlarda daha fazladır. Eğer bir toplumda güce dayalı statü kazanıyorsa bu zorbalığa girer. Ama ne yapabilir? Çocuk kendi kapasitesini geliştirerek aslında bir statü kazanabilir. Evet. Buyurun.
Hocam merhabalar. Ee, o zaman e, ergenlikte arkadaşlıkta akran e, ilişkisi nasıl olmalıdır? Mesela e, arkadaşlık ilişkisi kuramayan ergenlere ne tavsiye edebilirsiniz?
Şimdi arkadaşlık ilişkisi kuramıyorsa neden kuramaz? Düşünelim, niye kuramaz? Şimdi siz orada oturuyorsunuz. Tamam mı? Şimdi ben geleceğim, size merhaba diyeceğim.
Şimdi ama benim özgüvenim düşük. Aklımdan ne geçer? Ben merhaba dersem ne geçer aklımdan? Bana cevap vermez. Beni tersler. Değil mi? O zaman benim en büyük korkum nedir? Yargılanma korkusudur. Hangi çocuklarda yargılanma korkusu olur? Annesi babası tarafından evde yargılanan, çok hata bulunan çocuklarda yargılanma korkusu olur ve bu çocuklar ilişki kurmakta zorlanır. Veya diyelim ki siz çok ünlüsünüz. Tamam, ben herkesle normal ilişki kuruyorum. Siz çok ünlüsünüz. Şimdi yanına gideceğim. Merhaba diyeceğim. Aklımdan ne geçer? Yargılanma korkum da çok olmasın diyelim. Ne geçer aklımdan? Korkum varsa ne, hangi korku geçer? Ya ben kimim de bana selam verecek?
Önemsemeyebilir.
Önemseyemiyor. O zaman özgüvenim düşükse, çok yargılanıyorsam ben işte ilişki kurmakta zorlanırım. Bunun temelleri de anne babada atılır.